Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Criminal Case'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir arkadaşımız demiş ki abi daha çok Criminal Case gelsin. Demiş, ben de onun istinadeden daha çok Criminal Case videoları çekeceğim. Yani süreyi fazla uzatmayacağım. Şimdi çarkı çevirdik. O da ben interneti yine kapatmayı unuttum ama şu an kapatsam da bir fayda olmayacak. Geç çıkmam gerekiyor. Hemen onu yapıp geliyorum. Evet, oyuna giriş yaptık. Şimdi ek bir soruşturma açılmıştı. Soruşturacağız. Ortalığı ve John Stern'e yardım ettiği vardı. Buradan da yeni ipuçları bulacaktık. Bakalım. Çekiç, kurşun delikleri ve yelpaze tüy demiş. Şimdi çekicimiz burada, kurşun delikli yelpaze burada, tüy ve kurşun delikleri kaldı. Kurşun delikleri neredeydi ya? Tüy nerede bu arada? Neyse biz diğerlerini bulalım yavaştan ya. Aha, şu şişesi ok. Abi bunlar ne? Ok burada. Futbol topu burada. Şurup şişesi burada. Tüy burada. Mezar burada. Ondan sonra taş burada. Kına ipi burada. Lekelenmiş belgeler. Aha da burada. Biz alacağımızı aldık. Bir kurşun delikleri de bu değil. Nerede lan bu, nerede? Çok büyük ihtimalle gözümüzün önünde ama ben yine göremiyorum. Şunlar değil zaten. Daha önce bulmuştuk bunu ama. Aha burada.
Marco'nun orada varmış. Şimdi bundan konuşmaya da bir şey incelemeye de bir yıldız. 2 yıldız gerekiyor. Ne yapalım? Bunu oynayalım. Ya sürelerini uzun tutacağım Criminal Case'in ya da daha sık çekeceğim. Şimdi yapboz parçası, anahtar, sırt çantası, lollipop. Lollipop buradaydı. Sırt çantası orada. Yapboz ve anahtar. Anahtar da orada, yapboz parçası. Bitecek bu kaldı. Bu nerede? Şöyle bakalım, bulamazsak diğerlerini yapacağım. Şu an göremedim ama şuradan devam edelim. Çöp torbası. Tabanca mı? Pençe izleri. Bir tek yapboz parçası kaldı. Gözümüzün önünde size göremiyoruz yine, ben öyle tahmin ediyorum. Onu da burada. Biraz daha hızlı olmamız gerekiyor. Hızlıca. Ulan ne güzel katili bulduk derken bir de ek soruşturma çıktı değil mi? Şurup, lobut, çöp, kesik kulak. Nursa'nın nal. Nal nal nal. Nal neredeydi lan? Ne güzel gidiyorduk tam. Nal'a gelince kaldı. Ama gene iyi. Şimdiki iki el daha oynayabileceğiz. Enerjimiz bitiyor. Solmuş çiçekler. Aha da orada. Taç burada. Çekiç burada. Lollipop orada.
Ondan sonra kağıt gemi. Karga. Sepet. Elma. Sonra oyuncak asker. Mükemmeliz. Pentagram. Ha. Bu neredeydi lan? Bunu bir yerde görmüştüm. Ya sağ üstte. Lobut orada. Kemik ve tenis raketi. Kemik de orada. Ondan sonra boya fırçası. Güneş. Av tüfeği. Viski şişesi. Karga. Güzel. Şuna gidelim. Bu daha önemli bence. Zap. ETC abi. HTO da olabilir. FYN. Güzel. Evet. Analizi çek. Ama bizim bir de şey vardı. Şu abiyle konuşmamız lazım. O yüzden şu an yıldız alabileceğimiz şunu oynayalım. Enerjimiz bitiyor.
Erkek işareti. Havuç. Kurşun. Kurşun, kurşun. Ve kızarmış tavuk. Kızarmış tavuk orada da kurşun da orada. Karpuz, karpuz, karpuz. Karpuz. Lan karpuz nerede? Beyzbol topu da burada da. Karpuz nerede lan? Ha, burada. Kredi kartı. Kredi kartı. Ha, burada. Evet. Evet. Şu an bunlardan hiçbiri yok. Video izleyip yapabiliriz. Ama bir sonraki bölümde yapalım. Bir sonraki bölümde duruma göre bu abiyle konuşacağız. Adli sonuca göre. Ona göre yolumuza devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoya bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça